Hadi bakalım.
Farklı bir yıl olacak.
Neyse gofret yiyeyim, belki birazcık genişler.
2, 5, 7 benim şanslı sayılarım. 2025 tam şey. Ve 4 de şanssız sayım, o yüzden geçen sene de çok kötüydü.
Geçen senenin kötü olma nedeni o yani.
Evet. 2 ile 2'yi topla kaç yapar? 4.
4.
4 de var. Ama şimdi 2025. 2 ile 2'yi toplama. <laughs>
Bebek bezi takıyor şu an bana. Bebek önlüğü.
O ne?
Peki oradan kafam girecek mi? Kulaklarım takıldı. Abi kokuyor bu.
Oğlum bu kafama girmez ki.
Oğlum senin kafan ne kadar büyük.
Hayır, bu çok küçük be.
Bence de o çok küçük.
Benim kafam gayet ufak.
Adamın kafası gayet standart bir kafa.
Bunun bana olma şansı var mı?
Bu hakikaten çocuklar için yani.
şey. <laughs> Naruto cosplay bu.
Şimdi sevgili Gözdeciğim.
Sana sevgilim ol mu dedim. Biraz artık normal davranmaya karar verdim.
Ne demek o?
Yani garip garip bir çıkışlarım var falan ya.
Bol bol yemek yiyeceğim bir bölümle beraberiz.
Yapacağım gibi duruyor ama.
TasteAtlas.com diye bir site var. Her sene sonunda o senenin en güzel, en lezzetli yemeklerini seçiyorlar.
O seneninki mi ama yani?
Bu sene 2024 için liste yenilendi. 2024
İnşallah Dubai çikolatası falan yoktur mesela bu senenin en güzel.
yılın en lezzetli yemeklerini yiyeceğiz.
Bizim en son gurme anketinde ekmek
İlk 10 değişti mi mesela?
Değişti. Bir de abi annem tabii nasıl yaptı konusu da biraz burada soru işareti. Çünkü çok uğraştı ve olmadı dedi.
Var mı?
Annem şu kola yapmış insan bizim bölümler için. <laughs> Yani o da olmadı diyorsa.
Kola yapmak da enteresanmış.
Bir Cezayir yemeğiyle başlıyoruz. Bu listede 4. sırada arkadaşlar. Şimdi ilk 3 sırayı alamadık çünkü ilk 3 sırada köpek balığı etinden bir şey var. Yok işte domuz etinden var, ondan var, bundan var.
Ama en lezzetli ne demek abi? Çok saçma. Yani sen yaparsın kötü olur, ben tabii ki yaparım iyi olur.
Ya sen yemeği nerede yapıyorsun? Daha demin konuştuk.
Ben kafaya koyarsam yaparım. Ben Seda Sayanlaştım yine bugün.
Ben de. Şimdi bir dakika, bu en iyi dördüncü yemek mi? Ben doğru anladım değil mi?
Ha, dünya çapında ama bu çok çok değişik şeyler.
Tabii. Cezayir yemeği reçta diye bir şey. Nohut, erişte, tavuk.
Nohut var. Değil mi? Tavuk mu?
Bir de bir sarımsak mı o?
Tavuk bile olmayabilir. Ne o?
Tavuk mu? Kaburga gibi mi?
Et mi acaba? Kaburga da olabilir.
De. Yağlı yağlı gibi.
Görüntüsü iyi ona bile girmez bu arada bence.
Adı ne yemeğin?
Yemeğin adı Rekta.
Rekta.
Ha.
Rekta başka bir şey de rekta deniyordu.
Rektum falan olmasın ya, onlar hoş yerlerde.
Açalım.
O ne be, ne alaka?
Ama görüntüyle bu görüntünün...
Ya o nasıl bir surat? Ne be?
Bu havuç mu?
Evet.
Abi bir şey söyleyeceğim. Eriştenin üzerine... Şimdi Burak'ın da annesi yapmış. Şimdi bir şey demek istemiyorum ama...
Ama olmamış tabii, evet.
Az önceki görselle pek bir alakası olmamış. Yani havuç var.
Demek ki tavukmuş ama o.
Aloe vera gibi bir şey var. Bir de tavuk var. Evet. Tavukmuş. Tavuk but.
Yani eldeki
Tamam.
Siyah havuç.
yani yerel
Abi bir parça kabak var.
Yerel mutfaktaki
mutfakta.
Bir parça...
malzemelerden.
Evet. Ama havuç niye öyle simsiyah olmuş?
Acaba bu havuç diyeceğim ama kararmış olamaz bu kadar.
Şey ya bu şeyin yapıldığı
Ama pancarla piştiyse
Kırmızı havuç mu?
havuçlardan mı?
havuç bu renge bürünür.
Turp mu acaba?
Olabilir.
Şu
Turp mu?
Başka bir havuç.
ne? Patates. Pancarla pişmiş.
Havuç dedi ama.
Bu ne? Aynen.
Şalgamın yapıldığı havuçtan olabilir.
Pancarla pişmiş bunlar.
Ha, olabilir.
Hı hı.
Şalgamı direkt şalgamdan yapılıyor da.
O yüzden renklerini almışlar.
Olabilir, renk de vermiş olabilir.
Nohut var.
Zerdeçal, kimyon, kişniş, tarçın, şalgam var, kabak,
Pancarla pişmiş bak.
Evet.
patates, sarımsak ve kırmızı biber varmış içinde. Ya şimdi şunu da söyleyelim.
Nohut vardı ama ötekinde.
Pek benlik bir şey değil gibi.
İlk başındakinde nohut yok mu
Malzeme bizde yoktu.
Hayır hayır.
resimde?
Var, içinde var. Bunun da içinde var. Serkan'ım hoş geldin.
Ha, bunun içinde mi var? Şeyin.
<laughs> Oğlum nasıl tanıyor ha? Öyle değil, bazısı diyeceğim onu
Şimdi ama
Yeni arka plan idareten.
da. Erişte ve tavuk sosuna oluşan geleneksel bir Cezayir yemeğiymiş. Bu yemek özellikle düğünler, Ramazan bayramı, aşure gibi özel günlerde servis ediliyor imiş efendim. Yani her gün yenilen bir yemekten ziyade özel gün yemeği gibiymiş Cezayir'de.
Bence dünyanın en güzel dört yemeği olmaz.
Gerçekten mi?
Evet, güzel yenir gayet, her öğün yiyebilirsin rahat rahat ama dünyanın en güzel dört tadı değil yani.
Et döner daha iyi mesela bence.
Bu muymuş dünyanın en iyi dördüncü yemeği?
Evet.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim, katılıyorum.
Emin misin ya?
Ama tabii tatmak da lazım ya,
Resmen bütün
ama bu
biliyor musun?
ürünleri tek tek ayrı ayrı haşlayıp koymuşsunuz gibi.
herhalde şey ama yani anket yani.
Her şey
Evet, mesela Cezayirler fazla katılmış bu ankete gibi.
Oylama. Ha.
haşlama mı? Hiç lezzet yok yemekte.
Ha.
Abi düşün. Bu mu?
Baharat, bir tuz, mesela tuz, tuz, mesela tuz.
İskender mi?
Bir de bir ara internet her şeyi Türkler kazanıyor diyor yani.
İskender. Peki ya şöyle bir şeyse. Bu 2024'ün en iyi yemeği ya. Belki bu yemek 2024 model. Yeni çıktı yemek.
Bundan önce düğünlerde yapmıyorlar mı?
Ya da daha önceki listelerde kazananlar katılamadı buraya belki mesela.
Ha. Ha mesela.
Daha önce 2000
2024 öncesinde evlenmiyorlardı ya da.
Ya da o da olabilir. Cezayir'de yasaktı.
Aynen.
Ama bir şey söyleyeceğim.
İskender mi et döner mi Alp mi? Alp.
Şimdi şeyin annesini tenzih ediyorum tabii ama belki bunu şimdi yerinde yemek lazım.
Hı.
Şimdi çünkü bir sürü farklı şey var.
Doğru. Doğru. Buna katılıyorum.
Çok şeyler belki yapıyorlardır orada, bilemedim.
Baklava bile öyle mesela yani. Baklavayı bile her yer farklı yapıyor ya.
Değil mi? Tabii.
Tuz çok aradım benim elim ayağım şu an. Yok be abi ben...
Ayıp ettin Serkan.
Yani bizim mesela atıyorum patates oturtma bile bence bundan daha lezzetli. Görünüş itibariyle de çok iç açıcı bir yemek değil abi.
Değil.
Yani o şalgamın bütün şeyi mor bir şey yiyorum yani şu
Bir de şu an çünkü tek tek yeniyor yani.
Evet.
anda.
Balık da mı var bunda ya?
Mor bir şey.
Balık yok.
Omega 3'ü aldım yani şu anda.
<laughs> Balık yok, balık yok.
O zaman tavuğu balıkla beslemişler.
Ya ne diyorsun oğlum ya?
Çok mantıklı.
<laughs> Nasıl yani?
Tavuğa şey veriyorlarmış ya işte.
Oluyor oluyor.
Balık mı yiyorlar?
Karides yemi.
Öyle mi?
Birbirinden çok zıt lezzetler değiller.
Hımm.
Ya bir tanesi çok farklı bir tatken öbürü baya yakınlar böyle.
Tavuk ne yerse onun da tadına geçiyormuş yani.
Ha, hemen bu aralıktasın gibi alabiliyorsun bütün tatları. Güzelmiş.
Şey gibi.
Ne gibi ha?
Aklıma örnek gelmedi.
Ne?
<laughs> Hiç örnek düşünmeden konuşunca aklıma örnek neyse.
Şey gibi dedi, boş boş bakıyor gözümün içine.
Baksana patates bile mor, sanki mantar yiyorum gibi yani patateste.
<laughs>
Abi işte o özel sosundan dolayı.
Nohutlar bile sanki şey gibi.
Nohutlu morar.
Resident Evil 7'de <laughs> bir tane sahne var. Herkes ölmüş. <laughs> Masada da böyle en az 1000 yıldır duran yemekler var. Onların rengine benziyor.
Spoiler alert.
Tarihi geçmiş. Evet, 10 üzerinden puanlayacağız. 10 üzerinden
Oha, orada kuzu pirzola mı var? Şu İskender zaten. Bir tanesi İskender. Biri kuzu pirzola, biri tantuni mi? Sanki. Diğeri de çorba ama ne çorbası?
Tantuni ya da işte o çorba değil o bayağı parça etli bir şey ya.
Rekta'ya kaç puan veriyoruz?
Bakalım.
Yani listenin 4.
Lahni gibi bir şey yani.
sırasında
Mesela bu ürüne biz şöyle bir dışarıdan bakan birisi olarak, hani tabii tadına bakmadan bilemeyiz ama 10 üzerinden puanlasak chatle beraber, Discord'la beraber, ben şey Discord diyorum, Google'da.
Bunu mu? Hı.
Ben mesela buna 5 veririm abi.
Ben 7 veririm ya, iyi yapıldıysa.
Ben de 5 veririm.
Bunun üstünden niye 5 verdiniz oğlum? 5 kötü yani.
Diğerlerine göre mi, genel yemek algımıza göre mi?
Puan işte yani, bu yemeğe puan.
Genel yemek algına göre. Yani bir restorana, Cezayir'e gittin. Aa ben bunu yemem mi dersin yani?
Cezayir'de denerim.
Denerim ya.
Denerim.
Bir de evlendim Cezayir'de.
Bak, nohut var.
Yerim.
Nohut, tavuk, erişte bizim damak tadımıza uygun şeyler.
Doğru ama işte pancarda ben birazcık gittim.
Yenir ya.
DR Nili hoş geldin.
Evet.
9. ayımız kutlu olsun. Ben pancar hiç sevmiyorum.
Koydukları için 3 veriyorum.
Hani çok kötü vermek istemiyorum. Tadı güzel, tadında rahatsız eden, irite eden bir şey yok. Ama dünyanın dördü değil.
6.
Kaç?
4 abi.
4 mü?
4.
Bunu izleyen şimdi milyonlarca Cezayirli.
Abi bak şöyle söyleyeyim. Bunun içindeki tavuğu ayırsan, bu malzemelerin hepsini ayırsan, blend etsen daha güzel bir yemek olur.
Yani dünyanın en güzel yemekleri sıralamasına giren bir yemeğe zaten ayıptır. 5'in altında verilmez.
Kaç puan verdin?
4.
<laughs>
5'ten aşağı veriyor, ayıp dedin.
Önden yolunu yaptım.
Anladım. Abi şunu yalayıp kenara Şunu da yalayıp kenara
Ama beğenmediler bak bunları.
Bu kısmı lütfen Koyalım.
<laughs> koyalım değil mi?
Koyalım ki ben hani OnlyFans bilemem ne açarsam şey olsun.
Bu ne? Panayak mesela. Bu bence gider mesela. Bu akar gibi.
Asya yemeği acı kesin var.
Dünyanın en lezzetli 5. yemeği Tayland'dan şu an.
Nasıl? Önce 4'le mi başladık ya?
Evet, 4, 5, 6, 7 diye gidecek herhalde.
Önümüzde adı da Panang Curry.
3 2 1 yok dedi de nedenini söyle. Neydi nedeni? Ha, köpek balığı
Birinde domuz eti var dedi, birinde köpek eti var
Domuz eti
Doğru.
dedi.
Abi ben anladım. Bu bayağı Eurovision'a dönmüş, anladın mı?
Ulaşamadık.
Ya oğlum ne alakası?
Ama herkes kendi ülkesine basmış yani, anladın mı?
Abicim ne alaka?
Bence de öyle.
İlla hamburger mi yani? Bilinmedik farklı kültürden yemek.
Açacağım. Köri mi dedin? Bu kötü durmuyor.
Bu köfte diye tahmin ediyorum.
Ama gene görüntüyle
Çünkü salçalı köfte et kokuyor.
Köfte değil.
Görüntü aynı değil. Yapacak bir şey yok.
Salçalı et kokuyor.
Abi bunda peki şey habanero biberi mi var?
Bunun görüntüsü daha iyi gözüküyor.
Habanero ne ya? Habanero mu?
Bence de.
Habanero ha.
Abi yok.
Tamam Serkan'ım.
Ama bir acı.
Yapalım.
Acıdır diye öyle tahmin ettim ben de.
Çok güzel kokuyor.
Arkadaşlar yemeğimizin adı Panang Curry.
Bu arada Tayland yemekleri güzel oluyor, bize yakın.
Aa.
Ne? Ne biliyor musun gibi ne ya?
Evet.
Panang Curry mi?
Tayland'ın gece hayatta güzel oluyormuş abi, öyle duydum.
Öyle diyorlar.
<laughs> O bize yakın değil.
Diyorlar efendim.
<laughs> O bize yakın değil.
Yok mu bir Tayland'ımız ya?
Ben Bali'de yedim.
Ben gideceğim inşallah.
Masajımız.
Ne zaman?
Bilmem, gidesim var böyle bir <laughs> bu sene.
Beni de. <laughs>
Tamam alırım, söylerim. Ne yapsın abi? Kime ne yazdın ha? Bana yazmışsın. Bakayım. Alp Tayland'a sakın gitme. Dikkat et orada. Tamam. Tamam abi.
Bir sallıyorsun kız değil mi? Neyse.
Yemedim böyle bir şey acı ben. <laughs> Böyle böyle yemedim.
Taylandlar acı yiyor muydu ya?
Anlat Bali'de nasıldı?
Acı çok acı.
Hani Hindistan'da da yiyorlar falan ama böyle acıyı.
Abi o kadar fazla tadı aynı anda
Tayland'da
Tayland'da da var.
hissediyorum ki.
Evet.
bilmiyorum onu.
Acı bir de.
Asya'da yenir ya acı.
Asya evet komple acı yiyor.
Yani Sos nasıl diyeyim? Salçası malçası çok yerinde ama baharatı çok fazla geliyor bana.
Ben yemeği aşırı beğendim. Şaka yapmıyorum.
Abi çok baharatlı gelmedi mi ya?
Ben çok baharatlı yemek severim ama.
Acısı rahatsız eden bir acı değil. Bu sosunda taneli bir şey var, bir baharat var. Et gayet güzel pişmiş, yumuşak. Ağızda dağılıyor. Yani bu tender dedikleri böyle
Etmiş, tavuk değilmiş bu arada.
Chicken tender gibi mi?
Bunun eti mi bu?
yumuş yumuş.
Ama içindekiler çok enteresan bak.
Etmiş.
Balık sosu var. Hindistan cevizi suyu var.
Ne?
Arpacık soğan var.
Aa.
Bak.
Zencefil var. Esmer şeker var.
Evet, deli bunlar ya.
Havlucan. Havlucan hayatımda ilk defa duydum yani. Sarımsak, yer fıstığı,
Havlucan derler
Bak
kişniş, kimyon.
bazı yerlerde.
Alp biz hani şeye gidecektik senle.
Yani böyle
Koreli Osman mıydı? Hayri miydi?
Kusura bakma da Saldo abi, sen emekli olunca emekli maaşını ıslatacaktın bize de, Koreli Osman mıydı neydiyse. Sonra hiç demedin ki gidelim diye.
Evet ya, onu yapalım artık. Ama senin programın sıkışık, sen söyleyeceksin.
Tamam. Doğru, özür dilerim, çok pardon.
Benim senede iki dönemim sıkıntılı. Biri geçti Ocak.
Hı hı.
Bir Paskalya.
Bir Paskalya zamanı var. Nisan.
Anladım abi.
Mart, Nisan. Onun dışında diyeceksin, gideceğiz ya.
Tamam. Haberleşelim abi, ben sana tişörtü de getireyim.
Olur. Bak Taksim'de Vietnam yok. Neydi bu yemek? Nerenin yemekti? Tayvan restoranı var.
Biz Kore mi bakıyorduk?
Gittik biz. Oraya baktık da orada da Tayvan var.
Neydi o video ya? O videoyu hatırlayan çıkar mı chatte çok bilmiyorum ama bir tane vardı böyle Türkçe konuşuyordu adam, çok tatlı Kore.
Tayland ya da işte neyse. Kim gitmişti oraya?
Orkun mu gitti?
Ne oluyor
Orkun
Ne
ya videosu değil mi?
gitmişti galiba.
oluyor ya mı gitti? Yok, ne oluyor ya gitti.
Ne oluyor ya?
Aa evet, ne oluyor ya
Ahmet miydi? Koreli Ahmet miydi?
Öyle bir videoydu galiba. Kore.
baharat,
Bakarız, buluruz.
Geçmiyor.
Havılcan derler pardon.
baharat bas.
Anadolu'da havılcan.
Burası da biz gidene kadar kesin pahalanmıştır.
Havlucan mı? Biraz havlucan.
Canımız sağ olsun artık.
Baharat değil mi?
Aşırı beğendim.
Bakar mısın etin güzelliğine?
Evet.
Et çok güzel. Et muhtemelen baharattan dolayı böyle güzel pişiyor ama bana fazla geldi.
Parçalanıyor.
Onların alışkanlık şeyini.
Evet.
Bilmiyorum.
Biraz daha hafif bir baharatla falan hakikaten cillop gibi bir yemek olurmuş.
Ya evet, bunu sen böyle peçeteyle silsem çok güzel bir yemek olacak gibi.
Kendi ön yargılarımı burada yakıp öldürüp istiyorum ki rahat rahat yemeği öğreneyim.
Hı. Acı vurdu acı.
Öyle işte.
10 üzerinden kaç puan verdik Merto? Bence 6 veriyorsun.
Buyurun. Ben buna mesela temizinden bir 7 çaktım.
Şimdi bu da
6.
ben de buna da gene ben buna 8 diyeceğim ya, öbürüne 7 demiştim.
Ben 8 ya da 8 ya.
Bugün notum bol. Ama şimdi bunu da yemek lazım. Bu baharat olayı çok önemli yani.
Belki uyuşmayacak senin o baharatların birleşimi.
Bana da öyle yani.
O yüzden
Belki ben tiskineceğim, affedersin yani. Sen bayılacaksın yani.
aynen. Ben 6.
La evet.
Ama ben 7 veriyorum ya, ben
Çünkü 5 dedim.
Acı ve et benim için
severim yani.
6 diyorum, çok acı diye.
8.
Ben, acılık biraz daha az olsa 7-7.5'u zorlardım.
7 ile 8 8 pardon.
O kadar fazla acı lezzet aldım şimdi diğer tatla ayırt edemiyorum.
Benim için 10.
10 mu?
Ben çok beğendim.
Bizim yani deminki tavuk gibi her gün yediğimiz gibi bir şey de değil. Farklı olduğu için benim buna puanım 6.
Aman.
Sıradaki yemek 7.
Aman.
Bizden de galiba bu yemeğe 10 puan veren bir Master the Blaster var. 10 kişiye abonelik hediye etmiş. Çok teşekkür ediyorum efendim. 10 tane abonelik hediyen desteğin için.
Yemeğe 10, aboneye 10. Maşallah.
O zaman Master the Blaster'a da 10 katı gelsin mi be abim?
Gelsin.
Gelsin abim. Gelsin gelsin. Berkay'ım teşekkür ederim. Umuyorum ki ganiş ganiş fazlası sana böyle döviz yolu ile <laughs> direkt hatta hiç uğraşma, direkt bankana gelir inşallah.
Kesintisiz gelsin inşallah.
Kesintisiz gelsin. Evet.
7. sırada ve hangi ülke biliyor musun?
Türkiye.
Türkiye'den.
Hadi
Heh, İskender geldi.
Vallahi.
Oh be.
Oh be.
Kebaptır, İskender'dir, mantı. Üçünden biri lan. Tatlı değil değil mi?
Çökertme mi?
Çökertme kebabı. Bu çok benziyor İskender'e. Altında ne var bunun ama altı farklı mı? Pide mi yoksa?
Altı patates, ince patates.
Çok güzel gözüküyor be.
Çökertme dönerle olmuyor ya.
Önce şöyle gel, hayırlı uğurlu olsun. Selamlaşma. Afiyetle yersin inşallah.
Köfteyle olmuyor
Peki bir şey soracağım. Bu Türkiye'de
Ya ben hakikaten Türkiye'nin mutfağı benim için bir numara ya.
Dönerle de oluyor abi.
Bu arada çökertme
birinci sırada da dünyada mı yedinci sırada?
Altta kibrit patates.
Türkiye ayrı bir sıralaması yok. Açalım.
Et.
İskender.
Et değil mi?
Ama bak, ha, bak buradaki et mesela.
Ha,
Aa bu ne?
Et ya da köfteden oluyor bu.
Ne görüyorum şu an? Ha.
Döner de yapıyorlar.
Ne bu?
Ya dönerden kastım ince kesilmiş
Söyleyeceğim.
Evet bu bayağı
et yine de.
Anladım. Aman.
Bunun bir adı var.
İskender.
Yine 10 puan verilmiş 10 numara bir başka insan daha.
Bravo.
Yılan Serkan 10 kişiye abonelik hediye ederek bambamları yapıştırmış. Çok teşekkür ediyorum 10 tane abonelik hediyen desteğin için, kesene bereket. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Şimdi
Öncelikle bir saniye abim. Öncelikle gani gani fazlası inşallah Serkan'ın Serkan'ın bu bir. İkincisi İnşallah Bursa'da bir İskender partisi yaparız. Amin. Sağ olun. Var olun. Evet abi sen
Şimdi yürü be Serkan desem olmaz. Sürün be Serkan desem hiç olmaz.
Kıvrıl ve Serkan desen olur mu?
Bravo diyorum.
Bravo.
Kıvrıl.
Çökertme kebabı.
Ha, çökertme kebabı.
Çünkü diğer önceki söylediğin her şeyi düğünde gördük zaten.
En vasıflı yemeklerinden biri. Ne açıdan?
Ne açıdan?
Patates var, biberi
Ha,
Et var.
var, yoğurdu var, eti var.
Biber az var ama.
Atamızdan yadigar bizde atabarı var.
Atabarı.
Hey! Yani her şey <laughs> bir arada.
Brandon WTG 9. ayında o da hoş geldin ya. Serkan'ıma ve Berkay'ıma bir cömertleri aldık değil mi chatte?
Şimdi bunu da-
Çökertme kebabı olur.
Annesi mi yapmış ya?
Annesi yapmış.
Çökertme kebabına mesela Amerikalılar görse aklını kaybedebilir. Oha, patates kızartması böyle de mi oluyordu falan diye.
Evet.
Olsa da yesek.
Çok güzel.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Ya fena değil.
Çökertme kebabını sokar mıydım ben bu listeye bilemiyorum.
Ama yani hayatımda yediğim en
Sokarsın abi ya.
İskender mi çökertme kebabı mı?
Yemekler var. Sen dünkü Değil mi mesela?
Mesela İskender ben derim yine.
Güzel şey de değil.
Evet, etin lezzeti, et lezzetsiz ama çökertme kebabını bildiğim için yüksek puan vereceğim.
çok farklı şeyler değil ya.
Yani bu değil ama yani.
Evet. Dana eti, yoğurt ve patates odaklı
Ya bak bu güzel değilmiş mesela çökertme kebabı.
Ama Allah pardon ya. Özür dilerim abi.
İşte ama diğerleri için de
yapmaya çalıştım ama. <laughs>
Çökertme kebabının ismi Bodrum'un Çökertme köyünden geliyormuş.
Allah.
Hatta çökertmeden çıktım da Halil'im türküsü de buradan geliyormuş abi.
Çok şaşırdım.
Çok güzel söyledi Burak.
Çökertmeden
Burası daha güzel söyledi.
Allah Allah. Ankara Ankara güzel Ankara türküsü de Ankara'dan geliyor.
Neydi lan? Sözleri neydi? Pardon, mikrofon.
Şey gibi oldun ya. Şarkıları bir yanlış söyleyen adam.
<laughs>
Peki bir şey söyleyeceğim abi. Sivas'ın yolları da o da Sivas'tan mı geliyor?
Hadi canım. Hadi canım.
Vallahi billahi öyle duydum.
Hadi be.
O Sivas'tan hani bildin değil mi?
Her gün yeni bir bilgi.
Daha da iyisi Bursa'nın ufak tefek taşları da Bursa'dan.
Çökertme değil.
Şey çok güzel değil mi ya? Başka ülkelerde de böyle mi bilmiyorum ama. Mesela bizde abi bak yemeğin bile bir hikayesi var. İşte mesela Türk sanat musikisi eserlerinin bir öyküsü var. Bir şeylerin böyle bu kadar güzel öykülerinin olması beni çok mutlu ediyor.
Mesela karnıyarığın ben adının <clears throat> nereden çıktığını hep merak ederim ya.
Çökertme kebabı puanım
İlk sezeryan doğumla beraber dünyaya gelmiş. Karnı yarık. Bakın enteresan.
Travması.
Ruriorikan 9. ayımız kutlu olsun. Çok teşekkür ederim desteğin için. Hoş geldin familyana. Ya patlıcanı karnını yarıyor gibi bir mantık herhalde ya. Olsa gerek. Patlıcan göbek desen yarıyor. Karnı yarık. Patlıcanın karnını yarıyor.
İsminin nereden geldiğini tabii canım direkt. Bizde yemek isimleri direkt eylemle ilgili ya zaten.
İmam Bayıldı'nın nereden geldiği...
Sıvama, sıvama, yağlama, yuvarlama, karnı yarık.
Ha. İmam Bayıldı çok komik. Şey çok kolay takin o.
Hı.
Biliyorsun ilk yapıldığı zaman bir şey imamın eşi imama yapıyor. Bayılıyor adam lezzetine. İmam bayıldı deniyor.
Çok O çok yağ koymuş ama.
O direkt öyle çıkmış bir şey.
Vezir parmağı nasıl yapıyor mesela? Dilber dudağı.
Tamamen görsel çağrışım onlar.
<laughs>
Ama kendisine,
Hanım göbeği filan.
Hı hı.
iyisine diyeyim. Yani en az bir 7-8 vardır yani.
7-8 puan.
En az.
10.
Normal İskender'deki gibi böyle kesik kesik
Yani ben buna bir 8 veririm.
Ben 9. Ben 9
8 ben. Ben 8.
pideler,
çökertmeye 9.
Ben 10 veririm ya.
biraz domates salçası, birazcık erimiş tereyağı bu etlerin üstüne böyle bocalansa.
Ha. Hı hı. Ben sana
7.
8 falan. Ama bu değil yani.
<laughs> Adam hayal etti.
evet genel olarak çökertme kebabına
O da övüp övüp yalnız
8.
10 üzerinden 8 puan.
9
övüp övüp
Hayır, eksiklerini söyledi.
ya.
Geçiyoruz 10.
vermiyor.
sıraya.
Ben çok yedim. <laughs> Çok mutsuzum şu an.
10. sıraya geldik.
Ya bir dakika ya.
10.
Daha yiyemedim daha ya.
Ama 10 ya 5 tane yemek geliyor ya.
Bir tuvalete gitsene.
<laughs> Ne yapayım?
Bir tuvalete git gel.
Bir tuvalete gitsene.
Ya 5 tabak yemek zaten yiyemezsin.
Yerim.
Azar azar ye, 5 tabak ye gibi olsun. Anıl bir vites mi arttırdın yemek? <laughs> Önünden gidecek diye.
Sen şeyi biliyor musun? İnsanların psikolojik durumu yediği içtiği şeylerle etkiliymiş.
Ya Anıl yemezler artık. Vakit geçiriyorsun şu anda.
Et yemek psikolojiye çok iyi destek sağlıyormuş.
Ha.
Et yemek mi?
Moralman
Kim dedi?
Ben de et yediğim zaman bu arada moralim
yükselince
Buğra Mısır mı dedi bunu?
düzeliyor.
Kim dedi abi?
Tips mi? Etiyopya.
10. sırada arkadaşlar
Neymiş?
Tips Etiyopya.
bir Etiyopya yemeği var ki Anıl da gerçekten hani Türkiye'den sonra en sevdiği ülkeleri say desem ikinci sırada Etiyopya gelir.
Ya bir tane böyle gayri safi milli hasılası yüksek bir ülkeden gelseydi ya.
Yemeğin adı Tips.
Yemeğin yanında tips olarak mı?
Ne dedi bu?
Hayır, T-I-B-S.
Böyle kavurma.
Kavurma.
Şimdi ben de olacaktım.
Senin
Tips.
Et sote.
Neye güldün Mahsun'cum?
Ama uzun uzun yapmış.
<laughs> Yok bir şey yok.
Senin aklına pis bir şey mi geldi?
Hayır, chatten bir şey yok oğlum da.
Ne okudu söyle.
Çok hoşuma geldi. Hayır söyleyemem.
Tits diye okudum diyen mi?
<laughs> Çok hoşuma geldi.
Bu nedir kanka? Bu sanki yani bir pilavla ya da bir dürümün arasında olması gerekiyor.
Çok bak pilav da çok güzel olur bu arada, evet katılıyorum.
Pilav orada yok mu?
Et, soğan kavur, içine hangi sebzeyi kat yemek olur ya.
Fayita gibi, fayita.
İşte öyle bir şey. Her şeyin temeli bu. Patlıcan koy, patlıcan yemeği olsun. Fasulye koy, fasulye yemeği olsun.
Bu hakikaten yemeğin eti gibi.
Dünyanın en lezzetli 10. sıradaki yemeğin adı Tips'miş.
Ya da çoban kavurmada diye tabir edilen.
Kırmızı et, yağ, soğan, domates, karabiber, tuz, biberiye varmış içerisinde. Bizim Burak'ın
E tamam abi, bu bizde bunun altına pilavı koydun mu mis gibi
Çok şey evet.
gibi kavurma yani aslında.
yani.
Ulan var ya bunun pilavlı yemiyorlarsa gerçekten akıllarını
Çok vasat bir şey.
Ortalama diyorsun yani vasat derken.
Ya, evet, yani şey de değil yani, yani tabii olmak zorunda değil de.
Çok özel değil diyorsun ama olmak zorunda değil hakikaten.
Hani her gün hadi hadi bir şey yapalım diye yaparsın yani.
almak isterim bu konuda. Hani o anı
Ötekilerde en azından bir tarif var zaten.
Anladım.
görmelerini isterim. Ama oğlum böyle inanılmaz olmuş gibi. Ama şu an güzel.
Etiyopya'da çok popüler bir yemekmiş. Birine iltifat etmek veya saygı göstermek için servis edilen bir yemekmiş.
Size bir şey söyleyeyim mi? Bizim acilen Etiyopya'ya lavaş ithal etmemiz lazım. Bunu lavaşa koyduk mu Etiyopya'da büyük patlatırız. Bizim bu zamanında İstanbul'da patlayan lokmacılar gibi düşünmeyin ama yani. O kısa süreliydi. Biz bunu çok büyük patlatırız lavaş arası.
Ama bu şimdi
Lavaş arası tit. Ay aman tit. Yasemin Kıroğlu hoş geldin, selamlar. Abi Etiyopya'da çığır açmaya gidiyorum. Ben şu anda kafaya koydum.
Kanal böyle değildi ya. Kanal böyle değildi.
Abi ne alakası var? Yemeğin ismi o. Sen Etiyopya'nın değerlerine saygısızlık edemezsin.
Sen dünkü oyunun animasyonlarının etkisinde kalmışsın.
Etiyopya fantazi ithal ediyoruz.
Hayır hayır, lavaş arası. Sıkıntı, <laughs> sıkıntı yok. Her şey kontrolümün altında. Gülme oğlum ya. Geleceğimizi düşünüyorum burada ya.
Evet.
Devam edelim abi, çok
Aynen.
Kız arkadaşına evde saygı göstereceksin.
Bravo.
Koşarak tabakla bununla mı gidiyorsun?
Aynen öyle işte. Bu nedenle özel
Böyle şey mi olur lan?
Abi ama şimdi Etiyopya'da tabii yokluk zamanından kalma kültürel bir şeyler olabilir yani.
Bana da garip
Et yemek.
Olabilir. Görkem ikinci ayında hoş geldin Görkem 04. Ne oldu ne oldu ya?
Türkiye'de de şimdi
Ya neye gülüyorsun ya?
Ne mi oldu adam sen ne dediğini
Lavaş arası tips dedim, tips.
Ha, meme dürüme gülüyor. Meme yani, dürüm meme.
Hakikaten dükkan ismini buldum. Etiyopya'daki ilk dükkanımız ismi Memedü.
Gerçekten. Özel bir yemek olarak kabul ediliyor.
Ben buna 7 veririm.
Ben buna yok. Ben buna 5 vereceğim.
Şubeleşirsem 9. Tamam.
5 vereceğim.
Watson.
Ya bu arada oturur hapur hapur yerim yani. Hani.
O zaman
Evet yani.
<laughs> Lan gülme artık, gülme. Sen güldükçe konsept yemekten çıkıyor gibi hissediyorum.
Watson yemesem de yalarım ha. Oldu mu?
Ben yemesem de yanında yatarım o zaman.
Oğlum.
Ne? Söyle ne? Puan söyle.
Not ver not.
Ben yemeği dinlemedim. Ben puan vermiyorum.
Arkadaşlar.
Chat puan verir misiniz lütfen ya?
Böyle de bir bilgimiz var.
Bu da 9 abi.
Bu et sote ya.
Her şeyin temeli çünkü.
Bayağı.
Ya et, soğan ne kadar lezzetsiz olabilir ki?
Abi 3 ya.
3 puan evet.
Bu listede olmayı hak eden bir yemek değil.
Atıyorum kavurma pilav, mevlütlerde verilen falan. Onları bir yeseler o liste mahvolur yani. Birinci olur yani. O noktada bir liste yani. Neyse.
Bu biraz yalnız Beleştir baldan tatlı.
Yedim diye 7 ver. Ama gerçekten
Düşüyor. Evet, 10 üzerinden kaç puan veriyoruz?
Bu 7'ye rahat alır.
7 puan.
Bundaki lezzet buna ekmek banmak isterdim. Şu an aç olsam keşke böyle taze çıtır çıtır sıcak ekmeğimden koparıp şunun yağına böyle banıp ağzıma atıp eti. Biz niye bu kadar fos ekmek yeme bağımlısıyız ya?
Yalnız şu ana kadar şey de güzeldi.
Evet ya.
Sus artık, sus. Sus ya. Yemekten bahsediyoruz ya. Et et. Tips.
Hadi. Hoca geldi, hadi sus.
Besin
Hadi Pakidakya ya.
Hayda.
Yunanistan almış bizim kuzu pirzolamızı, yazıklar olsun ya.
Yani bu da biraz şey evet yani.
Çok şaşıracaksın.
Baklavaki.
Yunanistan'a özel bir yemek.
Zaziki.
Aa bizden yani.
Caciki gelir.
<laughs> Bizim.
Caciki.
Ne bu Allah bilir.
16. sıradaki bir yemek Yunanistan'ı açalım.
Heroes'tur kesin.
16 mı?
Hayır hayır. Kendi
Neye
Değil mi?
yemekleri.
göre seçmiş?
16.
Pirzola işte.
Bu da et mi? Abi bu düz et ama bu yemek değil ki. Bu özel
Yani evet, bu arada bunlar biraz bana fazla eforsuz geliyor.
Bu acaba şey gibi bir şey mi liste acaba?
Yani çok lezzetli bence et.
Hayır.
Ama hani et yani, anladın mı?
Şey gibi mi acaba? Hani bir liste yaptılar.
Hayvanı kesiyor koyuyor.
Ha, bir liste verdiler insanlara.
Dedi ama Atlas dedi.
Hani oradan böyle o 10 tane seçtin gibi bir şey yani.
Anket gibi bir şey. Bilmiyorum.
Çünkü Yunanistan'da da güzel şimdi yemekler var. Hani bizden aldıkları almadıkları bırak.
Var.
Pirzola nedir ki yani?
Mesela buraya deniz ürünü girerdi bence pirzoladan ziyade.
Değil mi?
He.
O neleri var yani.
Aynen.
olarak
Ya bence bu böyle bir şey yani, anladın mı? Herkese verdiler. Kardeşim bu listeden 10 tane yemek seç dediler.
Pirzolaki.
Ona göre de birinciye 10 puan filan gibi bir şeyle anca bunlar.
Bilmiyorum.
Yapılmış bir yemek değil bu.
Sertaç'cığım hoş geldin.
Bu özel olarak marine edilmiş bir pirzola.
Dümdüz et oğlum. Pirzola.
Yunanistan kuzu pirzolayı mı bulmuş?
Heh. Şimdi kuzu pirzola arkadaşlar, yemeğin adı paydakya. Paydakya.
Paidakya. Paidakya.
Marinasyonunda farklı şeyler kullanılıyormuş.
O ne? Yoğurt.
Hardal ve limon kabuğu kullanılarak
Oo.
Hardal ve limon bayağı
Çok değişik ya. Oh my god.
Biz de hardal ve limon suyu
değişik.
O! Nereden temin etmişler onu?
olarak marine ediyoruzdur muhtemelen. Ne?
pirzola.
Pirzolatis.
O gerçekten çok güzel kokuyor.
He?
Bir yemek güzel kokuyorsa bence tadı
Ya pirzolaya karşı benim biraz bir duruşum var. Ne abi? Pirzola müthiş lezzetli bir şey ama abi çok kemik ya.
Ne? Evet.
Yani doyurmuyor adam.
Evet.
Şunu çok pahalı. Hem çok pahalı hem onu yedin bir lokmalık bitiyor ya.
Evet.
Aldım elime ısırdım bitti.
Ama bittikçe bir daha, bittikçe bir daha.
5 tane zaten 5 kalemi kaç paraya veriyor? Yayın mı gitti? Nereye gitti ya?
Nasıl gitti? Gitmez. Dürüm oldu yayın.
Çok kuru ve az mı? Çok kuru diyorsan güzel bir yerde yememişsin. Leydin Aran öncelikle.
Yanlış yapılmıştır tabii yani.
Aynen.
<chuckles> İlk kuruttuktan sonra
Onu yani enişten yakmıştır mangalı kömür gibi getirmiştir sana pirzolayı.
Yani.
O başka çünkü biz de yaşadık bunları biliyorum.
Pirzola ateşe zaten cız bız bitti. Kırmızı kırmızı yiyeceksin onu da.
Ama lezzetlisi çok lezzetli. Sadece hani ağır olmasının sebebi kemik ya. Et az yani. O biraz üzücü.
da güzel oluyor. Ne diyorsun? O yüzden yemekleri ben önce koklarım.
Yağlı yağlı da yağlı.
Ya pirzola elle yenmez ama şimdi ellerimi yağlamaktan hoşlanmayan bir hayvan olduğum için
Elle yenir diyecekti. Yenmez yanlış söyledim.
Evet, evet.
böyle keserek yiyeceğim.
Elle ya.
Bak şu kadarcık şeye bak. Bir lokma. Ağzına attım bitti bu. Bu kadar.
Evet ama zaten pirzola hiç hadi mangalda bugün pirzola demezsin ki.
Aa, ya.
2
Daha
Demezsin işte evet.
kalem pirzola, 2'şer kalem, yanına
şeyden, normal pirzoladan daha güzel.
Oha hiç beklemiyordum ha.
köfte, işte külbastı bilmem
Aynen.
Suyunu kaybetmemiş.
ne tavuk
Yani içi hala canlı gibi böyle. Belki özelliği budur, bilmiyorum.
Biz mangala gitsek ve dümdüz hani marine edilmemiş bir pirzolayı o an orada pişirsek bundan daha lezzetli olabilir.
He. He.
Atla deve bir fark yaratmamış. Pirzola tabii ki çok lezzetli. Ama marinasyon tekniğin ne kattıkları o yenilikle beraber hani pirzola buradan buraya gelmemiş.
Pirzolakis.
Pirzola yine pirzola.
Abi hardalı da koyarsınız da bilmiyorum onda şey yap.
Tabii sen bunu sonradan ısıttın muhtemelen.
He tabii.
O yüzden güzel değil. Ya böyle şeyler bir de çok pişirmişsiniz.
A!
O da var.
Allah Allah. Tamam Buğra, olur o kadar kadı kızının şeyinde de olur ya.
Karbonize olmuş hocam o.
Ne?
Neyinde? Kadı kızında. O lafın doğrusu kadı kızında.
Ha doğru, pardon.
Kadı kızının şeyinde değil.
A!
Pardon tamam ya.
Kadı kızın şeyinde.
Sadece kıvam olarak çiğnerken etin kıvamında böyle bir marine edilmişliğe dair bir vasıf alabiliyorum. Ama o marinenin
Bu arada
Lezzet olarak.
Hı.
asıl terbiye işi Asya'da hocam. Adamlar tavuğu alıyor, ete çeviriyor, eti alıyor, salama çeviriyor.
Tavuğu. Öyleli diyorsun.
Yani çok iyi ya.
tadını dilim algılamıyor şu an.
Amerika'da da çok iyi abi o bence.
Amerika'da.
Amerika'da yemedim şimdi bilmiyorum.
Ya ben izledim. Çok fazla izlemeye başladım.
Amerika'da barbekü işi çok iyi ya.
Olabilir, olabilir.
Evet.
Olabilir, olabilir.
Ha bu işte bilmem ne de beklemiş falan diyemiyorum şu an.
Çok gelişmişler yani adamlar keyiften.
Bir aromayı alamıyorum. Sadece normal et aroması alıyorum.
Yani Pirzolanın hatırına 4 veriyorum.
Yani bu pirzolakise ben de 6 vereceğim.
Ben 5 vereceğim ya. Pirzolayı niye sen
Ben de 5 vereceğim ya.
Yunan dokunuşu
Tamam.
Limonlu
bence max 6. İyi hak ediyor.
Yani et.
Ya pirzoların hatırına <laughs> aynen.
Çok emeksiz dediğin gibi.
Pirzola hatırına 6 verilir. Ama ben bundan daha lezzetli
Çok emeksiz.
Yani.
pirzolaları kendim elimle pişirip yedim yani.
Ya sonuçta pirzola. O yüzden ne kadar düşük verebilirim.
Asıl terbiye Alp, süt, soğan nasıldı?
Bu eforsuz
Asıl terbiye küçüklükten başlar abi.
Sapanca'da.
Çok güzeldi Sapanca'daki.
Doğru.
Sapanca'daki senin yaptığın, senin bakterilerin de geçti ona.
Ki bir de
O ekstra lezzetliydi.
kaç saatçik oldu yani. Hani o bir gün kalacak sütte pamuk gibi oldu.
Evet. Evet.
bir 8.
Çok güzeldi.
Yani bu var olduğu anda 8 oluyor zaten. Anladın mı? Hani böyle kasapta kesildiği anda 8 oluyor. O yüzden bir şey diyemem.
Nereye? Bitti mi? Hiç mi yok?
Nasıl yani?
Hı.
Hiç mi yok? <laughs>
Hiç tatlı yok bu ülkenin. Tatlı listesi var mı? Dünyanın en iyi tatlıları diyor.
Kesin vardır.
Yok.
Aa.
Nasıl yok ya?
Doymadım. 3 tane falan daha olsaydı güzel
Sıcak içecekler.
Oldu paşam.
olurdu.
Manyak mısın oğlum sen?
Yani ilk 8 yemek olsaydı mesela güzel olurdu.
Bay bay de.
Pirzolayı şöyle güzelce kısık ateşte böyle birazcık,
Doymadı adam ya.
Arkadaşlar görüşürüz.
direkt ateşe değil, ateşten kömürden biraz uzağa, o yağları böyle cazır cuzur cazır cuzur kızaracak.
Kendinize el salladım bu arada. Yanlış anlaşılmasın. Hoşça kalın. 2026'da görüşmek üzere. Bay bay.
Böyle güzelce ısıracaksın onu. O zaten böyle bir lokmacık et.
Ya ben niye chatte ney?
Bak şunları da seyredelim Alp. Bak ne geldi oraya? Tarihçiler Osmanlı dizi sahnelerini izliyor.
Tarihçiler Osmanlı dizi sahnelerini izliyor. E tamam, başka zaman.
Bunların o reaksiyon videoları da çok güzel ama tıkladın mı?
Olur abi. Başka zaman da ona bakarız ya.
Bakalım bakalım bayağı varmış.
Ben chatimde neden şöyle bir video gördüm, şey mesaj gördüm onu anlamadım.
Ben sonradan fark ettim.
Alp artık muhafazakar bungalov yayını açarsın. Şimdi öncelikle bunun <laughs> muhafazakar sıfatına ne gerek vardı, bu bir. İkincisi neden böyle bir yayın açıyorum? Üçüncüsü tekrar oraya döneceğim.
Anca çünkü.
Neden muhafazakar bungalov?
Bunu ben de bilmiyorum.